Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun sekiz yüz altmış beşinci günündeyiz. Yine Akçay'dayız.
Yeniden Akçay'dan selamlar herkese.
Aynen, Nurullah abinin yanına geldik. Böyle de bir kediş geldi yanımıza bu arada.
Evet, komşu kedisi ama bilmiyoruz kimin, geldi kucağımıza oturdu.
Evet, Nurullah abi de şurada.
Merhabalar.
Selamlar.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İyi, siz geldiniz, daha çok memnun oldum.
Biz siz hayat daha mı güzeldi?
Yok canım, siz oldunuz daha iyi. <laughs>
Ama kaçtın bizden. Unutmadık onu.
Evet.
Hesabı sorulacak.
Hı hı.
Evet, Deniz abiyle Nevin ablayı bek- bekliyoruz bu tarafa.
Evet, birkaç gün buralardayız.
Aynen, birkaç gün.
Sonra, sonra rota devam edecek ama nereden devam edecek henüz daha bilmiyoruz.
Yağmurlar, yağmurlar var bir. Bilmiyorum. Gelin de kararlaştırak.
<laughs>
Öyle. Şu kedişi çekeyim dur.
Evet. Nada.
Bak bak tipe bak. Nasıl tatlış.
Hmm.
Buranın kedisi.
<laughs> Evet.
Tasması da var. Ama kimin bilmiyoruz.
Boncuk.
Bir de diyormuş meşhur olmasını istemiyorum. Kedimi niye çektiniz falan.
<laughs> Ya da komşu geliyormuş. Benim kedimi çekmişsiniz.
Evet öyle.
<laughs> Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bay bay.